Duman duman yine, yine düştün aklıma. Seni etrafımda, burada aradım. Sendin, sendin ortak olan gizlim saklıma. Seni içimdeki sırda aradım. Düştüm sokaklara deli divane, izini yağan şu karda aradım. Ne mekan bıraktım ne de bir hane, seni meyhanede, barda aradım. Bu şehir dar geldi, bu şehir dar geldi. Köpürdüm taştım, seni otobüste, garda aradım. Adım adım, diyar diyar dolaştım. Çayırda, bayırda, kırda aradım. Hatırladım, hatırladım o veda törenini. Nerede bıraktıysan orada aradım. Bulamadım, bulamadım saçının bir telini. Senden ayrılması zor da aradım. Ah ah, perişan bir halde arada kaldım. Fal açtım, şans tuttum, zarda aradım. Yolumu şaşırıp, yolumu şaşırıp bağlara daldım. Üzümde, elmada, narda aradım. Mecalim yok, mecalim yok, hal kalmadı dizimde. Bilseydin, bilseydin ne halde aradım. Hiçbir şeyin, hiçbir şeyin değeri yok gözümde. Sana ihtiyacım var da aradım. Sana ihtiyacım var da aradım, aradım.